Camdaki Adam. Çok yaratıcı bir oyun olduğunu düşünmekteyim kendilerinin. Öncelikle birkaç şeyden bahsetmek istiyorum oyunla alakalı olmayan. Birincisi F NAF World'deki gökkuşağı vardı ya. Onu bitiremedim ben. İleri gidemedim daha fazla. Yani tam gidecekken sürekli öldüm, öldüm, öldüm. Hayatımda ilk kez bilgisayara yumruk atmak istedim. Atmadım. O yüzden ileride bir gün geçeceğim ama ileride bir gün yakın bir zaman olmayabilir. Bir kutlama konuşması yapmam gerekiyor mu bilmiyorum ama iki yüz on kişi olduk. Şimdi <laughs> tam bir YouTuber oldum işte. iki yüz on kişi olduk. O zaman bunun şerefine ikinci bir kanal açıyorum. Bu da şu an aklıma geldi. Ne biliyor musun kanal? Ee, shitpost yap yapıyordum ya ben yapıyordum ya. Onları o kanala atacağım. Evet, şu an aklıma geldi. Şu an kararlaştırdım. Ve üçüncü olarak da beş Ağustos'ta kanal bir yaşına giriyor. Comrade Alp bir yaşına giriyor beş Ağustos'ta. O yüzden iyi. <laughs> Tamam hadi camdaki adam oyunumuza başlayalım. Evet, yeni oyun istiyorum ben. Aa, bunu da seslendirmem gerekmeyecek değil mi? Gerekecek mi yoksa? O ne lan? Pizza mı söyledim? Her kimsen. Çok garip hissediyorum bu ara sahneyi izlerken. Ha, anne tavşan.
Aa, ulu tanrım, ne yorulmuşum ya. Ne uzun bir gündü. Bu gidişle eve her geçen gün daha geç gelmeye başlayacağım. Ama bazen sadece böyle olması gerekir. Pes etmeyeceğim. Uyusam iyi olur. Sabahın ilk ışıklarıyla yavruma kahvaltı hazırlamam gerek.
O ne lan? <laughs>
Anne anne.
Aa, harbiden anne anne dedin ha.
Anne anne.
Evlat, ne diye bu saatte hala uyanıksın? Yarın okul olduğunu biliyorsun.
Ama anne. Kitaptaki adam beni almaya gelecek.
Ha? Ne adamı? Ne kitabı?
Kitaptaki adam. Gördün mü?
Camdaki adam? Ah, bana ver onu.
Ne diyorlar? Ha dur. The man from the window is quite the odd fellow. Ee, camdaki adam biraz garip bir heriftir. Kocaman gözleri ve bir şey burnu. Ağzı kulaklarına varacak kadar güler falan diyor. Oh, his backyard he goes making. He sent peers through windows searching for one thing and one thing only. Ha, e, çok yalnız olduğu için bir arkadaş arıyormuş bu herif. Ee, cama tık tık sesi duyulduğunda oynamak için bir arkadaş buluyormuş. Ve onu beş dakika içerisinde alıp gidiyormuş. Ha, bir bok anlamadım. The man has no friends, no family, no son and no daughter. Next he will check the place which holds water. Böyle kafiyeli şeyler çok güzel oluyor, bir dakika. Yani bak şunu anladım. Ee, adam, yani kitap lanetli bir kitap gibi bir şey. Adam da arkadaşı bulmak için tıklatıyor. Ama neden? <laughs> Yani onu anlayamadım. Bir de ben yanlışlıkla bu oyunun bir kısmını izlemiştim. Sadece bir kısmını izledim. Bu başlangıç seansını izledim. Bir de sonunu izledim. Son dediğim sonda bir tane konuşma oluyor. Komikti o baya. Güldüm birazcık, sonra arkadaşlarım mal mısın dedi. Neyse. Ee, yani bu kitap şey gelmiş. Bir şekilde ortaya çıkmış anladığım kadarıyla. O bir tane videoda izlediğim kadarıyla. Ve neden? Yani onu anlamadım. Yoksa tabii anladım. Ne yazdığını da anladım. Nedenini de anladım da nedenini anlamadım işte. Nedenini anladım demeyeyim. Nedenini anlamadım çünkü. Ya. Bak ha, bahsettiğim şeye geliyor. Ee, okuldan geldiğinde buldum diyor kitabı. Masada bulmuş. Benim için aldım falan filan diyor. Ya kesin garip bir hikayesi vardır yine her indie korku oyunda olduğu gibi ama bir FNAF değil. Ne? Ya sen niye bilmediğin kitapları okuyorsun? Hah diyor bir de. Takip et lan beni. Önden sen git, ölürsen sen öl. Aradım. Abi camın önüne saklamayayım küçücük çocuğu ya. Öldürür falan şimdi. Ay ne yapıyorsun lan? Dur şunu kapatalım da. Heh, burası mı lan senin? Allah belanı versin. Burası oturun.
Saklan buraya. Bak odanda cam da yok. Değil mi lan, yok. <laughs> Anam diyor bak, küçücük küçücük elleri gözüküyor. bir elli beş, Allah Allah. Ha, donut varmış. Açayım lan. Of. Dur bir tane yiyeyim de. Aa, yiyemiyorum. Aa, anahtarım. Dışarı bakmaya mı gideceğim gerçekten? Aa! Fuck this shit, fuck this shit. Ne yapmam gerekiyordu? Ne yapmam gerekiyordu? Unuttum da. Çık lan oradan, ben saklanacağım oraya. <laughs> Ee, korkarım ondan. Dur, televizyonu açayım bari de ses gelsin. Kapının deliğinden tekrar bakacağım. Bak duruyor orada şeref yoksunu. Duruyor orada. Dur lan orada. Kal orada, başka bir yere gitme sakın. Niye cırcır böceklerin sesi kesildi? Aslında düşününce şu an buraya bir Freddy jumpscare koyup videoyu kapatabilirim ama hayır.